Bar başında duran kız, tek başına oturan kız. Seçemedim hiçbirinden vazgeçmedim. Of aman. Oh. Na, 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 na. Mecnun olamam ben.
Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind, mind. I look for peace, but see.
Çıtır çıtır. Kıtır kıtır. Çatır çatır. Cappuccino.
Twerking, fishnet skirts. I just made it be jerking. Here go squirts. The mirror is my favorite dance partner. Drake follows me around.
Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği
You was talking shit about me, now you say what's up. Text me, I won't hit reply. I fill up my cup. Now I'm living your dreams, I'm turned up.
Push, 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 push.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Twinkle, twinkle, little star. Now everybody let me.
Kestik. Çok iyi oldu.
Abi bugünlük bu kadar yeter. Zamanla öğreneceğim. Tamam gel. Gittin defa.
Bu değil kanka, bu değil. Diğeri daha güzel.
Bu devran dönmez artık. Yaktığın alev.
Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kanan ben oldum.
There lived a certain man in Russia long ago.
He was big and strong, in his eyes a flaming glow.
Most people look at him with terror and with fear.
But to Moscow chicks, he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. But he also was the kind of teacher women.
Pardon ya, bizim bir skeç vardı.
Neydi abi skeç?
Bir çift işte geliyor kafeye, anlaşamıyorlar, ailesi geliyor falan.
Tamam abi. Zil olsun mu?
Yok, Ç G yeterli.
Tamam abi. Yarın üç gibi gel al abi.
Yok, üç gibi geç ya. Ben bir de Atakan Çelik'e bakayım o zaman.
İyi, sen bilirsin abi.
Pıhlıs T V'ye hoş geldiniz. Ben Zeynep Pıhlıs. Şimdi Ç G anneleriyle beraberiz. Bir el sallayın hanımlar. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Görüşürüz. Elini itiyorsun. Lena, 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 Lena bir tane fındık ye. Lena.
iki, üç. Sabah çok erken geldin.
Sahneye oyuncuları çağırdın, gelmiyor.